يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Fıkıh derslerimizi kaldığımız yerden işlemeye devam ediyoruz. Bugün işleyeceğimiz fıkıh dersimizin konu başlığı Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle abdestin sünnetleri olacak abiler. Abdestin sünnetleri dediğimizde neyi kastediyoruz? Abdestin sünnetleri Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı fiilleri kastediyoruz. Bununla beraber abdest alırken yapılması müstehap olan ve yapanın ecir almasını gerektiren, terk eden içinde vebalin, günahın söz konusu olmadığı bir takım fiilleri zikrediyoruz. Buna bizler fıkıh kitaplarımızda da yer aldığı üzere abdestin sünnetleri diyoruz. Bunun ilk sırasına şunu koyabiliriz. İlk madde olarak abdestin sünnetlerinde misvak kullanmak diyebiliriz. Hatırlayacağınız üzere bununla alakalı bir ders yapmıştık daha önceki derslerimizde. Bu konuda sadece bir hadis-i şerifi zikrederek yetinelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş bir hadis. Eğer ümmetime meşakkat vermeyecek olsaydı her abdestle birlikte misvak kullanmalarını onlara emrederdim diye buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bununla beraber kendisi de abdeste alırken abdestten sonra misvak kullanırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdestin sünnetlerinin ikinci maddesi ise abiler, abdeste başlarken besmele ile başlamak, besmele çekmek. Besmele çekmek aslında bütün işlerde güzel ve meşru bir şeydir. Abdest alırken besmele çekmek hakkında her ne kadar ulemadan bazıları bazı hadislerin sahih olduğunu söylese de zayıf hadisler de mevcuttur. Bu konuda rivayet edilmişlerdir. Bunlardan biri, abdest alırken Allah'ın ismini zikretmeyen kimsenin abdesti yoktur şeklinde rivayet edilen hadis bunlardan biridir. Bu konuda elverişli olmayan, gerçekten zayıf başka hadisler de vardır. Bu sebepledir ki İmam Ahmed bu konuda ceyyid olan hiçbir hadis bilmiyorum demiş İmam Ahmed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdestini bize anlatan kimselerin, gerek Osman radıyallahu anh, gerek Abdullah İbni Zeyd, gerek Abdullah İbni Abbas, bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdest alma şekillerini rivayet ettiklerini hadislerde, bizler Bu abdesti anlatan kimselerin besmeleyi zikretmemeleri, besmelenin vacip olmadığını teyit etmektedir. Bu konuda Sevri'nin, İmam Malik'in, Şafii'nin ve Rey ashabının görüşü de budur. İmam Ahmet'ten gelen bir rivayette de bu böyle zikredilmiştir. Üçüncü abdestin sünnetleri olarak abiler, abdestin başında elleri yıkamak. Hatırlayacağınız üzere Osman radıyallahu anh'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdestini anlattığı hadiste şöyle geçmekteydi. Ellerinin üzerine üç defa su döktü ve onları yıkadı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncü sünnet ise abiler, bir avuç sudan mazmaza ve istinşak yapmak. Bu da Abdullah İbni Zeyd Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdestini bize öğrettiği hadiste yine şöyle demiştir. Bir avucundan hem mazmaza hem istinşak yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu üç defa tekrarladı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Beşinci sünnet ise abiler, oruçlu olmayan kimsenin mazmaza ve istinşakta mübalağa yapması. Bununla alakalı merfu olarak rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruçlu değilken burnuna suyu çokça çek demiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani oruçlu değilken burnuna suyu çokça çek diye bize bir rivayet gelmiştir. Altıncı sünnet ise sağını solundan önce yıkamak. İbn Abbas rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdestini anlatırken İbn Abbas şöyle diyor. Bir avuç su alıp sağ elini yani kolunu yıkadı. Yine bir avuç su alıp sol elini yani sol kolunu yıkadı. Sonra başını meshetti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bir avuç su aldı ve sağ ayağını yıkayıncaya kadar onu azar azar onun üzerine döktü. Sonra bir avuç daha su aldı ve onunla ayağını yani sol ayağını yıkadı sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe'den rivayet edildiğine göre Ayşe annemizden abiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiillerini anlatırken Ayşe annemiz diyor ki ayakkabısını giyerken, bineğine binerken, temizlenirken ve her işini yaparken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağdan başlamaktan hoşlanırdı. Bundan dolayı abdestin sünnetlerinde de sağını solundan önce yıkamak sünnettir diyebiliriz. Azaları üç defa yıkamak da sünnettir abiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birer defa yıkadığı, abdest aldığı rivayet edilmiştir. İkişer defa yıkayarak da abdest aldığı sahih olarak rivayet edilmiştir. Abdestin en mükemmeli ve tam olanı ise azaları üçer defa yıkamaktır. Nitekim daha önce de zikrettiğimiz hadislerde gerek Osman radıyallahu anh'ın gerek Abdullah İbni Zeyd'in hadislerinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptığı rivayet edilmiştir. Hatırlayacağınız üzere.
Bir başka abdestin sünnetlerini zikredecek olursak, sık ve yoğun sakalın aralarının açılması abiler. Sakal sık ve yoğun olduğu zaman bunun ten olarak nitelendirilmeyeceğini daha önce zikrettik. Bu durumda onun dış yüzünün yıkanması yeterlidir demiştik. Çünkü Enes radıyallahu anh'ın hadisinde şöyle denilmekteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldığı zaman bir avuç su alır, onu çenesinin altına yerleştirerek sakallarının arasını açar. Sonra şöyle derdi: Rabbim bana böyle emretti diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Azaları ovalamak ise Abdullah İbni Zeyd bu konuda şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken kollarını ovaladığını gördüm diyor Abdullah İbni Zeyd. Azaları ovalamak ise abdestin sünnetlerinin dokuzuncu maddesidir abi. on ise, onuncu sünnet ise abdest alırken el ve ayak parmaklarının arasını açmak. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdestini tam alır, parmaklarının arasını açar ve oruçlu olmadıkça burnuna su çekerken mübalağa ederdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. on birinci sünnet ise farz mahallinin üzerini fazlası ile yıkamak. Abdesti eksiksiz almak, yüzü saçlara kadar yıkamak, buna alnındaki nuru genişletmek de denir. Dirsekleri topukların üstüne kadar yıkamak ki buna da elleri ve ayakları nurlandırmak da denir. Bunlar müstehaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Ümmetim kıyamet gününde abdest eserinden yüzleri sakar, ayakları sekir olarak gelecekler. Binaenaleyh sizden hanginiz sakarlığını uzatabilirse bunu hemen yapsın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den şöyle rivayet edildi abiler. Diyor ki Ebu Hureyre, ben dostumu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kastederek müminin nuru abdest suyunun ulaştığı yere kadar varır diyor. Buyururken işittim diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdestin sünnetlerinin on ikinci maddesi ise abiler, abdest suyunu kullanırken iktisatlı olmak. Enes radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sa'dan beş müdde kadar olan suyla guslederdi. Ve bir müd suyla abdest alırdı. Malumunuz bir sağ dört, dört müddür. Müd ise yaklaşık yarım litredir diyebiliriz. on üçüncü sünnet ise abdestten sonra dua etmek. Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz abdest alır ve onu eksiksiz yapar da sonra ben Allah'tan başka ilah olmadığına, onun tek olduğuna ve ortağının olmadığına şahitlik ederim.
Ve yine ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim derse ona cennetin yedi kapısı açılır ve dilediğinden girer diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdestin on dördüncü sünneti olarak da abiler, abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kılmak diyebiliriz. Osman radıyallahu anh dedi ki ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi benim şu abdestim gibi abdest aldığını ve şöyle dediğini işittim. Her kim benim şu abdestim gibi abdest alır da kalkar ve aklından hiçbir şey geçirmeyecek şekilde iki rekat namaz kılarsa geçmiş günahları affolunur demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Daha önce de zikrettiğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Bilal'e hitabında Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bilal sallallahu aleyhi ve selleme Allah Resulü ona soru soruyor. Sabah namazı esnasında Resulullah Bilal'e şöyle dedi. Diyor ki ya Bilal, bana İslam'da sence en ziyade menfaati umulan, senin menfaatini umduğun bir amelini söyle. Çünkü ben bu gece cennette önümde senin ayakkabılarının tıkırtısını işittim diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bilal, ben İslam'da gecenin ve gündüzün bir saatinde tertemiz paklanarak o temizlikle Allah'ın bana takdir ettiği kadar namaz kılmamdan kendimce daha menfaati umulan bir amel işlemedim diyor ya Resulallah. Sallallahu aleyhi ve selleme bunu cevabını bu şekilde veriyor Bilal radıyallahu anh. Abdestin sünnetlerini burada bitirebiliriz. Abiler şuraya da değinelim inşallah. Abdestten sonra ağzaları kurutmak caizdir. Çünkü bu konuda engelleyici herhangi bir nas gelmemiştir. Asıl olan ise mübahlıktır diyebiliriz. Allah subhanehu ve teala en iyisini bilir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.